E, Dilber, e, bütün dünyada sevilen bir çift ve biz e, hani sizin için Yağmur Yüksel'le çalışmak nasıl geçti?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni kamera arkası görüntüler geldi.
Deneyimlerinizden bahseder misiniz? Onunla çektiğiniz sahnelerden, e, partner olarak e, ilişkinizden.
Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın.
Şöyle, evet, gerçekten Dilbar e, çifti, yani Dilan Baran çifti çok sevildi dünyada herkes tarafından. Çünkü gerçekten güzel bir kimya yakaladık. Güzel bir uyum yakaladık. Yağmur da sağ olsun hep e, o da özveriyle çalıştı. E, belki böyle kaprisli, işte daha farklı yönleri olan bir insan olsaydı bugüne kadar belki gelemeyebilirdik ya da böyle bir şey yansıtamayabilirdik. Yani aramızdaki iletişim çok güzel. Ee, uyum çok güzel. Birbirimizi anlayabilmemiz, birbirimizle çalışmaktan keyif alabilmemiz. Bunlar çok önemli şeyler. Müthiş e, konfor sunuyor. Ee, Yağmur da çalışkan, işinde başarılı bir oyuncu. Gittikçe de kendini geliştirdi. Bu hem bizim için hem dizi için çok güzel bir e, konfor sağladı yani. Çünkü gittikçe iyi olmak her zaman başarıyı yükseltir. Yani günden güne büyüdük.
Evet, e, takım işi. <laughs> Evet.
Aynen.